Aklını seveyim ben senin Reyhan. Al işte bütün iş sana kaldı kızım. Otur, ütüle şimdi Bahar Hanım'ın bütün eşyalarını. O Figen ne yapıyor ya? Ben çok tutum ha ona. Geziyor Bahar'ın peşinde. Gelsin ütülesin Bahar'cığının eşyalarını. Sabır. Reyhan. Reyhan. Al işte. İtağın çamağı hazırla. Allah'ım sen sabır ver. Ha!
Ah, burada mıydın? Ben de seni arıyordum.
Ne vardı?
Ben akşam yemeğini ne zaman hazırlarsın diye soracaktım.
Akşam yemeğini ne zaman hazırlarım? Görmüyor musunuz Figen Hanım? Burada Bahar Hanım'ın elbiselerini ütülüyorum. İşim var yani.
Gördüm. De Bahar'ın vaktinde yemek yemesi lazım. Hamile biliyorsun.
O zaman kendiniz hazırlayın. Çok önemsiyorsanız gidin kendiniz hazırlayın.
Düzgün konuş benimle. Sana sadece bir soru sordum.
Bak, çok üstüme geliyorsun. Zaten işim başımdan aşkın. Git sen şimdi. Ben işimi bitirdikten sonra gelir hazırlarım yemeğini.
Yalnız senin bu tavırların benim hiç hoşuma gitmiyor. Ya daha önce de Beyza'ya, Adile Hanım'a böyle terbiyesiz davranışlarını gördüm. Bak hiç ses etmedim. Ama dikkat et. Etrafındaki insanlara böyle davranmaya devam edersen Ateş Bey'le konuşurum. Haberin olsun. Hadi sana kolay gelsin. Hay Allah.
Asıl sen bana daha fazla böyle davranmaya devam edersen senin de biletini keseceğim Figen. Aynı Beyza gibi.